Böyle, buradan böyle buraya. Nereye gitmek istiyorsun? Nereye çıkıyorsun? Hadi. Çıkamazsın ki, çıkamazsın ki. Ne oldu? Kimin yan kedi? Ben seni hep seviyordum, beni cimaradı.
Sen ne yaptın gözüne Öykü öyle? Makyaj mı yaptın?
Beni çek.
Süslü Öykü.
Oy. Bak bak bak. Kızım. Benim kedisini. Oldu. Ah!
Gelemez anneciğim.
Cici kedi, cici kedi. Yerim ben seni.
Öykü bunun karnı doymamış mı? Daha biraz önce karnını doyurduk. Yine acıkmış bu. <laughs> İyi alıştı.
Kedi yiyin. Kedi yapacağım.